Döner döner o döner o. Hoş geldin bu nefis döner o. Unuttum mu? Her neyse arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz buralar. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynayacağız arkadaşlar.
Döner döner. Ay pardon, başta biraz geç kaldım. Döner döner o döner. Her
Oğlum çok üzüldüm lan.
Döner döner o döner o. Hoş geldin bu nefis döner o. Unuttum mu? Her neyse arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz buralar. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesi oynayacağız arkadaşlar. Videoyu beğenin arkadaşlar. Şapka takmadım korku oyunları için. Durun. Şöyle şuraya koyalım babalar. Evet, döner efsanesi oynuyoruz. Dilenci milenci de açıldı ha. Ben şunun için para biriktiriyorum arkadaşlar. Şu var ya. Bunu. Ben oynadım biraz arkadaşlar. Döner döner o döner o. Hız yapmam lazım arkadaşlar. Hıza bak, hıza bak, hıza bak. Aha, abo, kamerayı full kapatıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ne? Ablacım ben seni göremiyorum da oradan. Bir saniye arkadaşlar. Şunu. Evet arkadaşlar. Patemizi alalım. Oynayamıyorum ki ben böyle arkadaşlar kamerayı görünce. Bir mi istemiştin Naim sen? Videomuz arkadaşlar Döner Efsanesi'nin birinci bölümü bu ustalar. Ya bak bak ya, ben oynayamıyorum ki böyle olunca arkadaşlar. Kusuruma bakmıyorsunuz değil mi? Malzemeyi koyamam. Sorun değil tabii ki de kardeşim. Çalışanımızsın burada. Saça bak uzadı. Dur sen de şunu çek bura. Allah çok beklediler. Kadın çıldıracak arkadaşlar. Korku oyunu gelsin. Slendrina mı çekeyim ne çekeyim arkadaşlar. Döner döner o döner o. Hoş geldin bu nefis döner o.
İyi kaçtık Granny'den buralar. Dedem sen mi geldin? Hoş geldin ya. Ne yersin sen ya? Yine mi patates bitti? Yeter gayrı. Şu dükkana bir patates dayandıramıyorum arkadaşlar. Pate dayanmıyor pate. Ne yapayım kardeşim benim? Vereceğim gideceksin. Kardeşim bana öyle dı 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 yaptırma. Sümüklü gelmiş. Sümük de karıştır sen de öyle lan. Döner döner o döner. Bak benim bak. Arkadaşlar kamera kapatıyorsam kusura bakmayın arkadaşlar. Allah paraları toplamadık arkadaşlar da. Kusura bakmayın. Ünlü YouTuber'lar gibi değil mi arkadaşlar bende? Yani böyleyim. Ya kes kes. Ah yetiştir abi. Ya abi abi. Buralar bir durum. Buralar yani caddede çektiğimiz o biçim İtalyan. Yetiştiremem. Bir tane kişi gelirse yersin. Ver o paramı, ver paramı, ver paramı. Haram zıkkım zehir olsun lan sana. Ara param olsun lan sana. Boğazında kalsın be ya. Beleş ver dayı benim. Elliye. Keseceğim arkadaşlar bu arada. Videoyu komple keseceğim. Çok uzun sürecek ya yoksa. Ne örüyorsun be ya arkadaşlar? Kusura bakmayın kamerayı kapatıyorsam. Ya vallahi bakın. Bakın arkadaşlar bakın şu bıçağı kesmem için kamera burası bak. Lan ben buna mı bastım oğlum böyle? Sorun değil diyeyim. Bak kamera buraya değiyor. Normal o da be ya. Slendrina çekeceğim arkadaşlar. Slendrina mı çekeyim? Granny mi çekeyim? Ya bir dur. Kafama kaşıyacağım. Al be ya. Allah Allah. Paramdan kesip durmayın benim. Bak ya seni. Tövbe ya Rabbim. 10 dakika çekelim arkadaşlar. Full keseceğim ama full keseceğim. Al dayım. Ay şu adam gidecek lan. Emmi dur. Emmi beni araban alsana. Emmi ne diyorsun ya? Emmi ya. Pate mate de keseceğiz daha. Döner de keseceğiz daha. Pateyi sen bekleyemezsin. Sabrın kalamaz. Patates istiyorum arkadaşlar yani. Kes paramdan. Kes kes kes. Kes paramdan. Kes. Kes git.
Parayı güzel kastı. Dilencimiz geldi. Hoş geldin be ya. Ne yersin? Salatalık, biber, domates. Yok ya, dilencilere sormalı. Ben bir dilenciyim. Daha ne bekliyorsun kardeşim? Dırı dırı. Malzeme kalmıyor be ya. Be ya demeye alıştım siz. Vermezsen sana vurarım kafanı. Oo, bir şey mi gördün ortada ya Rabbim ya Resulallah. Ortada bir şey görmüş gibi. Hey! Ya git işine sen de be bro. Paralara bak, zengin olduk. Yiyeceğiz paralara bugün ya. Kaç paramız olmuş? Daha çok eksiğimiz var be ya. Koy şunların içine. Hepsi de bitti ya aman. Lezzet burada, lezzet burada brolar. Babalar yan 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 caddede şeklimiz o biçim İtalyan. Benim uza bak. Ehliyetini nereden aldın kardeş? Allah gidiyorlar. What the... Koş. Gidiyor gidiyor. Adamlar gidiyor abi. Abi sıcaktır. Geldik buraya, ne yapak abi? Haram zıkkım ederim vallahi öyle bir şey yaparsan bana. Aa koş. Haram ederim, haram ederim. Haram zıkkım ederim. Yetiştiremezsem. Usta, ustam sen ya bu dönerine afiyet bal şeker olsun. Bizden ikram bugünlük. Evet arkadaşlar. Bu arada size çok önemli bir söylemem lazım. Instagram ve TikTok hesabı açtım, takip edin. Takip edebilir misin? TikTok var, Instagram var. Çok olursa canlı yayın açarım günlük. Açıyorum zaten. Şimdi yine gireceğiz ya. Kamerayı kapatıyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Siz görüntüsüne bakın. Bunun görüntüsüne bakın tek. Ya nasıl bitmedik şeymişsin ya. Tabii ki demir mi olacaksın birader. Hoş geldiniz be ya. Ne yersiniz? Aman aman nereye geldik? Zencefille katayım mı hocam? Ya bak niye paramı kesiyorsun? Dırırırı deyip durma. Dur sen de abicim dur. Tamam başla. Kafamı kaşıyamıyorum arkadaşlar. O kadar yani zor ki. Çok zor ya.
Yok kardeşim benim. Hemen git, müşteri hizmetimiz bizim için önemlidir. Bak seninkine daha. Anlaştığımız gibi mi? Aa de diyorsun emmi. Bak dilenci gelmiş, dilenci dilenci. Bak dilenci sen de ayaklıksın, tamam mı? Ablacım ağlama sen, dur. Şöyle yapalım. Şimdi o paramızı neyim? Paraları çalma sakın dilenci. Vurarım kafana. Bas bas bas. Aa! Ortada bir şey gördün ya Rabbim ya Resulallah'ım. Ortada bir şey görmüş gibi sanki ya Rabbim. Oo, çok şaşırıyoruz. Aa! İnanamıyorum, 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 inanamıyorum. Tövbe ya Rabbim. Oo! Hacı amcam da gelmiş. Allah kabul etsin amcam. Ne anlatıldı vaazda bugün? Kes paradan kes babam, kes kes kes. Amcamınkini vereceğim. Gidecek yoksa küfür edecek yoksa arkamızdan. Hacı amcamızı günah sokmayak. Bütün malzeme bitti ya. Kes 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 kes. Abiler gitmeyin sakın ha. Hepinize var ya tek kadar. Döner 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 döner. Döner geldi döner. Döner geldi döner. Veya dönerlerimiz var ya. Şahane dönerler. Mis gibi dönerler. Döner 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 döner. Ay gidecek sandım. Bizim şunun parasını çıkartmamız lazım. Koş. Turbo tak. Turbo tak eline, turbo tak. Efe. Basacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Usta ben Nihat Hatipoğlu alacağız arkadaşlar. Allah. Ver benim paramı, haram ederim hepinize. He. Oh. Dilenci maalesef elimizde kalmadı güzel kardeşim. <laughs> Ya git dilenciye. Yom. Çok uzadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kısa oldu ama birinci bölüm. Arkadaşlar final 10 bölüm yaparız buralar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz krallar. Seviliyorsunuz. Bay bay.